Estaizu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ve Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tevekkelte alallahurrahmanirrahim. Ve aleyküm selam. Yahu bu ne güzel kelam. Rahmetallahu ve berekatuhu diyelim. Merhabalar sevgili kardeşimiz. Allah katında mübarek, hoş ve esenlik dileğiyle selam olsun. İnşallahurrahman. Velhamdülillahi Rabbil alemin diyelim. İnşallahurrahman suali şeriflerinize gelince takdir edersiniz ki bir hayra vesile olmak, o hayrı Allah katında yapmak gibidir. Ve bir şerre vesile olmak, Allah katında o şerri yapmak gibidir. Bu cihetle üzüm bağlarından hasıl olan mahsulü Allahu Teala'nın şeytan işi bir pisliktir diye nitelendirmiş olduğu içki üretimi için kullanan bir fabrikaya ürünlerini satıyor olması bir şekilde onların o ürünü üretmesine vesileyi teşkil edişinden sebep haliyle Allah katında kati suretle makul karşılanılabilecek bir mesele değildir. O cihetle arkadaşımıza inşallah lisan-ı münasip bir dil ile bu durumdan arınması gerektiğini, Mevla-i Teala Hazretlerimizin helal dairesine cümle şüphelilerden uzaklaşıp arınıp sırat-ı mustakime bir hakkın revan olmasını inşallah tavsiyeyi Allah için istirham edelim. Celle Celaluhu diyelim. Hakeza satım işlemini yapan ağzına sürmediğini ifade etmek suretiyle satım faaliyetinde bulunan kardeş de, yani yine ayet-i kerimeyi hatırlamamız suretiyle Estaizu billah, içki, kumar, fal okları, bunların hepsi birer şeytan işi pisliktir. Bunlardan uzak durun der güzel Mevlamız Celle Celaluhu.
Dolayısıyla şeytan işi bir pisliktir dediği bir mefhumun bir şekilde ilişiğinde bulunması, kıyısından köşesinden alakadarlığı bulunması kuşkusuz Allah katında makul ve muteber karşılanamaz. Bu cihetten dolayı o kardeşimizin de bir hani 20 yıldır çalıştığı bir ortam dahi olsa sırf alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'nın hatırı hürmetine bu haram dairesinden çıkıp Rabbimize tevekkül ederse, böyle güzel samimi bir niyetle Rabbine yönelen bir kula El Fettah olan Celle Celaluhu diyelim, tüm zorlukları açan, kolaylaştıran ve hayır kapılarını açan güzel Mevlamız ve En Nafi Celle Celaluhu diyelim, hayır verici olaylar yaratan ve El Latif Celle Celaluhu diyelim, en ince işleri bilen, kullarına iyilikler ulaştıran güzel Mevlamız bu şekilde helal dairesine yönelen kuluna ne güzel imkanlar, ne güzel hikmetler halkı nasip edebilir, ediverir, edebilir umulur ki edeven demekle beraber geçmişteki icra etmiş olduğu günahlardan sebep hani gaflet içerisinde Ya Rabbi bu denli bu mevzuların ehemmiyetine vakıf değil idim. Hamdü senalar olsun acizane birkaç kulunu nasip ediverip olayın ehemmiyetini ve vehametini bana idrak ettirdin. Sonsuz sınırsız şükürler olsun ya Rabbi. Gayrı bundan sonra ömrümün geriye kalanında senin helal dairende, sırat-ı mustakiminde, rızayül şeriflerini kazanmak isteyen, bunun emelinde, bunun gayretinde, maksadında olan kullarından olmak istiyorum ya Rabbi. Geçmişimde dediğim gibi gaflet içerisinde bulunduğum zamanlarda işlediğim günahlardan gerçekten çok pişmanım. Beni bağışlayıvermeni canı gönülden niyaz ederim. Ve bu günaha vesile olmuş olduğum insanlar arasında da kendileri için dua edilmesini uygun ve makbul karşılayacağın bütün kulların namına onların hakkına girmiş olmuşluğumdan sebep evvela senin beni bağışlayıvermeni, asıl haklar sana aittir, senin hakkının helalliğini canı gönülden niyaz ederim ve o kulların için Girmiş olduğum veballerden dolayı bağışlayıvermeni canı gönülden niyaz ederim. Ve onların haklarının helalliğini de bir şekilde sağlamak isterim ya Rabbi. Bunu bir şekilde nasip eyleyivermeni canı gönülden niyaz ederim. Ve aralarında kendileri için dua edilmesini münasip ve makbul karşılayacağın bütün kulların için de onların da hidayetlerini, islahiyatlarını, hak yoluna hakkıyla revaniyatlarını canı gönülden niyaz ederim ya Rabbi. Ömrümüzün geriye kalanında ayaklarımızı sırat-ı mustakiminde sapasabit kılıvermeni canı gönülden niyaz ederiz ya Rabbi diye güzel Mevlamıza böyle samimi bir yöneliş, samimi bir tövbe, nasuh bir tövbe ile umulur ki böyle samimiyetle gelen kuluna Mevla-i Teala Hazretlerimizin zat-ı ilahilerine yaraşırcasına ne güzel de mukabeleleri umulur, icabetleri umulur biiznillahirrahman diye. Eyvallah. <clears throat> Yine de sevgili kardeşim, hani ilaveten hani hadisler hususiyetiyle alakalı hani bazı durumlar, hani işte günümüzde olan olaylarla alakalı dediğiniz gibi icma, kıyas hususuyla alakalı. Mesela örnek verelim inşallah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbinallahu ve nimel vekil. Hasbinallahu ve nimel vekil. Hasbinallahu ve nimel vekil. Ya Rabbil alemin. Bu hususta bizleri şayet böyle bir niyazda bulunulmasını münasip ve makbul karşılarsan bizleri en güzel şekilde aydınlatıvermeni canı gönülden niyaz ederiz ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Mesela Rahman Celle Celaluhu diyelim. Alkol hususuyla alakalı hani dediniz ya işte biranın ya da viskinin, vodkanın nasıl haram olduğunu söyleyeceğiz gibi, hani o şarap örneğini. Şimdi burada bir hani akıl nimetini faaliyete geçiren her insan sonuç itibariyle insanın vücuduna aldıktan sonra onun hayatına müdahale eden, onun aklını örten, yani bayağı bayağı Hani diyor ya ayet-i kerimemize ilk nazil olduğu sıralarda alkollü bir biçimde namaza yaklaşmayın. Mesela insan hangi elementi, hangi maddeyi alırsa alsın, sulu veya kuru hiç fark etmiyor. Damar yolundan, her solunum yolundan, her türlü yani. Almış olduğu bir element onun hayatına müdahale ediyor, aklını örtüyor, kendisini kontrol edemiyor vesaire. Alkolün sağladığı etkileri teşkil eden her ne varsa bu akıl yani bunun için bir yerlerden bir şeyler araştırıp bir şeyler ortaya koymaya gerek yok. Yani o dönem şarap üretiliyordu. Bu dönem farklı farklı bileşenler, kimyasallar vesairelerle viski, tekila, o bu şu vesaire sonuçta hepsinin şarabın yaptığı faaliyeti yapıyor yani. Dolayısıyla burada yapılan işte kıyaslar, burada yapılan işte ecmalar vesaire, buradaki bir hükümde bir beis yok. Yani burada yani viski işte haramdır. Neden haramdır? Çünkü alkol haram kılındığı için haramdır. O dönem şarap yapılıyordu, bu dönem viski yapılıyor. Alkol kategorisi içerisinde bulunuyor. Burada Allahu Teala'nın indirmiş olduğu bir ayeti kerimeye aykırı, mugayir bir hüküm söz konusu değil yani. Ama şimdi Allahu Teala'nın erkek kullarına altın nimetini haram kıldığına dair herhangi bir ayeti kerime bulunmuyorken kim hangi suretle, hangi cüretle, hangi hadle, hangi gerekçeyle, hangi beyanat ile ayrıyetten bir hüküm ortaya koyup erkeklerin sümme haşa altın kullanmaları, takmaları vesaireleri haramdır şeklinde bir hükmü ortaya koyan kim varsa takdir edersiniz ki fevkaladenin fevkinde takdire şayan bir esastır ki ayeti kerimemiz ne kadar harikulade gözler önüne seriyor meseleyi. Estağfirullah. Kim Allahu Teala'nın kulları için helal kıldığını haram kılan kimdir diyor ya Allah aşkına. Bundan daha net meseleyi ortaya koyan bir şey var mıdır? Kim hangi gerekçeyi, hangi mazereti, hangi maruzatı, neyi ortaya koyarsa koysun. Mümkün değil böyle bir şey. Sonsuz güncelli, alemlere rahmet olarak gönderilmiş olunan hiçbir şeyi eksik bırakmamışızdır diyor. Altı çizilerek ayeti kerime ortaya konulan hikmet dolu Kur'an-ı Azimüşşanımızda bulunmayan bir hükmü böyle ortaya koyup da haramdır diyen kimdir kardeşim Allah aşkına? Buna inananlar kimdir Allah aşkına? Çok iyi bakalım buralara yani.
Estağfurullah. Yani bu arada bütün cümle gönülleri incitmekten sevgili Yüce Mevlamıza sığınır gönül biiznillahu Teala Rahman diye. Gayri ihtiyari yani istem dışı yükselişten sebep evvela sevgili Yüce Mevlamızın Celle Celaluhu diyelim bizleri bağışlayıvermesini canı gönülden niyaz ederiz. Sonra cümle kıymetli gönüllerin değerli haklarının da helalliğini, kıymetli müsaadelerini rica etmekle beraber istirham ederiz diyelim. Lakin yani sevgili Yüce Mevlamızın Celle Celaluhu diyelim hakkı şerifleri akabininde kıymetli Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam diyelim dirilmiş olduğu hakkı şerifleri, yapmamış olduğu bir şeyi yaptı diye ortaya hüküm koyarak resmen iftira atmak suretiyle Allah'ım ya Rabbim Celle Celaluhu diyelim. Ama hesap görücü olarak ne kadar güzel Mevlamız var yeterli olan Celle Celaluhu diyelim. Hani bunun bilincinde olabilmek gerçekten o kadar değerli ki, o kadar gönüllere su serpen metanetimizi, müsteriyatımızı, vakariyatımızı korumaya elhamdülillahi Rabbil Alemin ne güzel bir vesiledir. Hiç kimsenin yaptığının yanına kalmayacağı Zilzal Sure-i Celile'mizde beyan olunan o gün kim zerre ağırlığınca iyilik yaptıysa onun karşılığını <laughs> görecektir. Kim de zerre ağırlığınca kötülük yaptıysa o da onun karşılığını görecektir. Hesap görücü olarak Allah yeter ayeti kerimelerimiz ne kadar da gönüllere su serpercesine bulunmaktadır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyelim. Eyvallah sevgili yarenimiz. Allah katında mübarek, hoş ve esenlik dileğiyle selam olsun inşallahurrahman. Cümle şerefe şayan gönüllere elhamdülillahi Rabbil Alemin diyelim. İnşallah bu duygu ve düşüncelerle ortada maddi veya manevi faydalanılabilecek herhangi bir güzellik, herhangi bir fazilet var ise kuşkusuz o Mevla-i Teala Hazretlerimizin lütfu kereminin tezahürüdür. Şayet ortada faydalanılamayacak, zararı teşkil eden, hoş olmayan bir durum söz konusuysa kuşkusuz o da terbiye edilmemiş nefislerimizden sebep ortada hasıl olmuş bulunuyordur. O sebepten ötürü bu duygu ve düşüncenin sevk ettiği bir hakikat olarak Yani acizane söyleyene değil, söyletene yöneliverelim. Riyadan övünmekten binbir edeple Yüce Rabbimize sığınırız demekle beraber tıpkı bir ağacın dalında bir çiçek açıyor. O açtığı çiçek filizleniyor, palazlanıyor. Bir kabuk meyve oluşuyor. İçinde dilim dilim dilimlenmiş bir mandalina oluşuyor. Nasıl ki biz o mandalinayı o bize uzatan ağacın o dalından ya da ağaçtan bilmememiz gerekir. Cümle mevcudatı yoktan yaratan alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerimizden bilmemiz gerekirse bu gibi dünyamızı, ahiretimizi Mevla-i Teala Hazretlerimizin rıza-i şeriflerine en güzel şekilde nail olabilmemize biiznillahu Teala-i Rahman vesileyi teşkil eden manevi nimetleri, kelamları, beyanatları, ayeti kerimelerimizi duyduğumuz zaman da bunlardan faydalanırken sümme haşa bunu izah eden aciz, acziyeti her halinden belli bir insanoğlu yahut başka bir alemimiz yahut farklı bir durumdan asla bilmemeli. Kuşkusuz ortada tekraren altını çizerek parantez içinde maddi veya manevi faydalanılabilecek herhangi bir güzellik varsa kuşkusuz o Mevla-i Teala Hazretlerimizin lütfu kereminin tezahürüdür. O sebepten bütün belleyici gönüllere, kulaklara canı gönülden arz olunur. Hani la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hep söyleyene değil, söyletene yöneliverelim perspektifinden inşallah bakıvermemiz istirham olunur diyelim. Hani o müminler ki bütün sözleri dinlerler, sonra da en güzeline uyarlar diyor. Zaten diyor Allahu Teala Celle Celaluhu diyelim ayeti kerimemizde, sen diyor onları sözlerinin tarzından tanırsın diyor. Dikkat edelim yani sözlere. Yani nefisten hasıl olan sözlerse, şeytandan hasıl olan sözlerse ortadadır. Yani nasıl anlaşılır onun ortada olduğu? Tabii ki alemlere rahmet olarak nazil olunmuş olunan hikmet dolu Kur'an-ı Azimüşşanımızın hikmeti şerifleri, basireti şerifleri, feraseti şeriflerinin perspektifinden bakılabilirse onlar sözlerinin tarzlarından tanınabilirler. İyi yerden konuşan, kötü yerden konuşan ancak bu sureti vesile ile Mevla-i Teala Hazretlerimizin özel lütufları müstesna, ancak bu suretle hikmet dolu Kur'an-ı Azimüşşanımızın perspektifi müşahadiyatlarıyla ancak suretle fark edilebilir. Onlar sözlerinin tarzlarından tanınabilirler. Vesselam diyelim. Eyvallah. İnşallahurrahman güzel Mevlamızın bu güzel nimetlerinden en güzel şekilde istifade edebilmenin çok sağlam kalibre gücü yüksek tesiratların nasibiyatını ve bu tesiratların, istifadelerin, vesilelerin en güzel şekilde değerlendirebilmiş ve bu vesileyle de biiznillah cennette Rabbi kulundan razı, kulu da Rabbinden razı, rızam sana helal olsun diyor. Allahu Teala'nın o harikulade hitabına en güzel şekilde mazhar olup cennette de sevgili yüce Mevlamızı görebilme şanına layıkiyatımızı ve nailiyatımızı cümle kainatta kendileri için niyazda bulunulmasını münasip ve makbul karşılayacağı bütün kullarının da dahliyle bu şerefe mazhariyatımızı canı gönülden niyaz ederiz. Biiznillahirrahman velhamdülillahi Rabbil alemin. Vesselam diyelim. Eyvallah. Tabii ki biz de Allah için Elhamdülillahi Rabbil Alemin Celle Celaluhu diyelim. Kıymetli gönülleriniz ve cümle şerefe şayan gönülleri çok seviyoruz. Lakin bu arınılması gereken mevzular çok hayati önem teşkil eder. O doktorun yanına giden hasta örneğini lütfen hatırlayınız. O hastanın doktorun hastayla bir işi yok. Hastanın vücudundaki virüsle, kanındaki virüsle işi var. İşte zamanında bizi çocukluk dönemlerinden, medrese dönemlerinde, şuralarda buralarındaki zehirlenmelerin tezahürünü ortaya koymuş olmanızdan sebep, yani sizin özünüzdeki ruhunuz, özünüz, orası çok arıdır, ora pürüpak, orası canı gönülden tenzih olunur. O sebepten oranın dışındaki terbiye edilmemiş nefsimizin ya da yanlış terbiye edilmiş nefislerimizin, kendi namıma da söylüyorum, bu yanlış edilmiş olan terbiyelerin hepsinden arınmazsak, bir toplum kendi durumlarını düzeltmedikçe Allah onların durumlarını düzeltmez diyor. O yüzden lütfen aklınızın marşına fevkalade basınız ve arınılması gereken yerlerden biiznillahu teala'yı rahman arınınız sevgili kardeşim. Hiç de utanmayınız hiç kimseden. Ya ben bunu söylersem işte falanca alimi Lav etmiş olacağım. Falanca hadis, sahih hadis kaynağını ortadan kaldırmış olacağım filan. İbrahim peygamberin çatır çatır nasıl parçaladıysa o putları, biiznillahu teala'yı Rahman adınıza münasır bir duruş olarak siz de gerek nefsinizin üzerinde bulunan, gerek çevrenizde bulunan her ne varsa çatır çatır, paldır küldür, haldır huldur artık ne şekilde parçalamanız gerekiyorsa biiznillahu teala'yı Rahman alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'nın kendi ruhundan üflemek suretiyle yaratmış olduğu ve yeryüzünün halifeliği şanı şerefiyle donatmış olduğu bir varlık olarak size yakışan budur. Biiznillah bunun bilincine inşallah en güzel şekilde varmanız sevgili Yüce Mevlamızdan canı gönülden niyaz olunur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve selam diyelim kardeşim. Eyvallah.